Arkadaşlar merhabalar. Bugün size şöyle bir mumluk nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Bu mumluk için arkadaşlar eni 4,5 santime, şöyle boyu 10,5 santim olan mavi ve kırmızı renkli kağıtlar kestim. Şimdi bunu önce bantlayarak işe başlayacağım. Şeffaf koli bandımı açıyorum. Kanalımı yeni keşfeden insanlar olacağını düşünerek birer tane minik örnek yapacağım arkadaşlar size. Şimdi bakın, koli bandımı açtım ve kağıtlarımı bu şekilde yapıştırmaya başladım. Bu kalınlıktaki mumlar için arkadaşlar bu ölçü ideal. O genişler için olan şeyler, kağıtların ölçüsü daha büyük oluyor ve onun yapım şekli daha farklı oluyor. Onu da ayrıca yayınlayacağım. Şu anda elimde o kalın mumlardan olmadığı için yapamıyorum. İçlerindeki hava kabarcıklarını bu şekilde alıyorum. Çünkü bakın içlerinde hava kabarcıkları kalıyor böyle nokta nokta. Ancak bu şekilde hava kabarcıklarını alabiliyorsunuz. Bunları katlama şekline de bir tane örnek göstereyim size. Önce şöyle kağıdı boylamasını ikiye katlıyorum. Şu vaziyette. Arayı açıyorum. Yarıyı tekrar ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Tam ortaya sıfır getirmiyorum arkadaşlar. Birbirinin üstüne binmesin diye. Açıyorum. Diğer yarıyı yine ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Sonra bu katladığım iki yanı ağza ağza getirdikten sonra tekrar bunları bu şekilde birleştiriyorum. İnce uzun bir şerit oluşuyor. Sonra bu elde ettiğim şeridi şu vaziyette ikiye katlıyorum. Hatta bunu katlarken arkadaşlar şu kısımlarını şu vaziyette kırın, yoksa şu kenarlarda buruşmalar oluyor. Sonra açıyorum tekrar. Şu ortadaki kırılan yere gelecek şekilde yarının birini katlıyorum. Şu vaziyette. Diğer yarıyı da aynı şekilde ortaya gelecek şekilde şöyle ikiye katlıyorum. Şimdi arkadaşlar göbek kısmına tam 12 tane kağıt gidiyor. Bir mavi alıyorum yani elime. Bir tane de kırmızı alıyorum. Ve bunları şu vaziyette şöyle tutup, şu vaziyette arkadaşlar tutup birbirlerine geçiriyorum. Şöyle.
Bakın şöyle bir L harfi haline getirdim. Şu tepeden aşağıya şu vaziyette ineceğim. Mavi giriyorum. Bunu şuraya taktım. İlk sıra birazcık zor olur her zaman. Ondan sonra kolaylaşır. Sonra bunu koyuyorum. İçeriye sokacağım. Gördüğünüz gibi bir kare oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bir tane kırmızı alıyorum. Kırmızıyı şunun ikisinin arası açık, bakın gördüğünüz gibi şu aradan şöyle dışarıya çıkacağım. Şuradan. Birini alttan, diğerini üstten. Şuradan çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şu vaziyette. Şimdi şöyle gireceğim. Bakın. Şimdi arkadaşlar böyle ineceğim. Bu sefer kırmızı. Evet. Şimdi iç içe geçmiş iki kare oluştu burada. Şöyle gidiyorum arkadaşlar bu sefer. Şu vaziyette. Şurada. Ne renk gidiyorum? Mavi. Arayı açıyorum. Şuradan şöyle bir çıktımızı yapıyorum. Bu sefer şöyle gidiyorum. Ve kırmızı gidiyorum. Buraya 12 tane kağıt gidiyor arkadaşlar bu göbek kısmına. Mumunuzun kalınlığı ne kadar genişlerse kağıdınızın ebadını da ona göre geniş tutacaksınız arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu sefer şöyle. Ne renk gidiyorum? Mavi. Birini de burada. Bakın. Şimdi şöyle gidiyorum. Ne renk yapıyorum? Kırmızı. Birini şuradan şöyle alttan, şöyle alttan. Diğerini arkadaşlar yine üstten.
Şöyle. Bakın. Şöyle. Şimdi arkadaşlar buradan böyle. Ne renk yapıyoruz? Mavi. Evet. Şöyle geçiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Tam karemiz oluşmadı. Şura tamamen açık. Bu durumda ne yapıyoruz? Şuradan şöyle aşağıya doğru iniyoruz. Şu vaziyette. Şimdi bakın. En son taktığım bu kırmızı. Şimdi şu köşeyi benim birleştirmem lazım. Bakın şurası açık. Bu durumda ne yapıyorum? Şu son taktığımın katını açıyorum. Şöyle. Şunu da katını açıyorum. Açtığım bu katın ikisini arkadaşlar şunun arasına şuraya sokuyorum. Şöyle yakalıyorum. İkisini birden şuraya sokuyorum. İkisini birden buraya soktum. Şöyle. Şimdi bunun birini bu tarafa yatıracağım. Diğerini aradan çıkarıp arkaya geçiriyorum. Bakın. Bunu soktuktan sonra birini şu tarafa buraya sokacağız. Birini de bu tarafa yerleştireceğiz arkadaşlar. Alıp bunu şu araya sokuyorum. Şöyle. Buradakini alıyorum. Şuraya. Şuraya sokuyoruz. Evet. Mumluğumun şu mumun takıldığı olan kısmını bitirdim. Şimdi şu dış cephesini yapacağım. Şimdi dış tarafını yapmaya geldi sıra. Dış tarafında tamamen kırmızı kullanacağım. Bunun için normal bir şekilde bunu taktım. Önce şu köşeyi yapmakla işe başlıyorum. Vaziyette tutup şuradan şöyle aşağıya doğru iniş yapıyorum. Şu vaziyette. Kare yapıyorum arkadaşlar ilk etapta.
Şöyle. Şimdi bakın bunun ikisinin arası açık olduğu için ikinciyi nereye takıyorum? Şu ara açık kısımdan şuradan şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Şu vaziyette. Dış çevresini yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şuradan arkadaşlar şu vaziyette aşağı içeriye doğru gireceğim. Buradan sokacağız şöyle. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bakın şimdi şu vaziyette gidiyorum. Şöyle. Bunları yalnız işte arkadaşlar dediğim gibi böyle kontrol ederek, yani göbeği yapın, dışını üstünde bu şekilde çalışın. Şöyle. Şimdi şu vaziyette gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle tepeden aşağıya ineceğim. Şimdi böyle. Böyle buradan gidiyoruz. Evet. Bakın. Şimdi arkadaşlar böyle.
Evet. Bakın. Şimdi şöyle ineceğim. Evet. Şimdi bakın. Yine buraya bir kare oluşturacağım. Şöyle. Evet. Bakın. Aynen geldim. Şimdi buradan şöyle çıkacağım. Yani arkadaşlar şuranın aynısını bu sefer bu tarafa da yapacağım ve şurada birleştirme yapacağım.